Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle henüz çıkmasının üzerinden 2 yıl geçmiş olan S10 Plus'ın kutu açılışını yapacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu cihaz 2019 Şubat'ta çıktı ve şu an birkaç gün sonra S25 serisi tanıtılacak ve 2 yılını doldurmuş olacak cihaz. Ve şu an cihazın fiyatı 5000-5200 TL civarında. Çıktığı zaman 7 TL'ydi, 7000 TL'ydi. Hatta Kasım ayında Cuma indirimleriyle 4600 TL falan alanlar oldu. 5200 TL şu an mantıklı bir seçim gibi duruyor. Mi 10T var bu fiyatlarda, Xiaomi'nin yeni çıkardığı. İkisinin arasında kalan olursa, eğer daha çok güç istiyorlarsa ki onda 865 var. Bunda Exynos 9820 var. 855'in dengi. Yani daha çok güç istiyorlarsa ve pili daha iyi gitsin istiyorlarsa 5000 mAh var Mi 10T'de. Mi 10T alsınlar ama ben kamerada optik sabitleyici istiyorum, su geçirmezlik istiyorum, kulaklık girişli olsun diyorsa S10 Plus alın. Şimdi ben cihazın kutusunu direkt açacağım. Hatta burada ben bandrolleri kaldırdım zorluk olmasın diye. Şöyle açtığımız zaman bizi cihaz karşılıyor. Ve telefonun kendisi çıkıyor. Telefon çok hafif. Ben Mi 6 kullanıyordum. Xiaomi Mi 6 Ceramic. 190 küsur gramdı. İzlenim olarak telefon hafif gözüküyor. Bunu şekilde kenara aldığımız zaman içinden bir adet Type-C kablomuz çıkıyor. Type-C kablonun uzunluğu da bakacak olursak şu şekilde, bir dakika kadraja sığmıyormuş, hemen göstereceğim. Şöyle idare eder, yeterli. Bu arada telefonu siyah alırsanız içindeki aksesuarlar siyah çıkıyor. Bu da Samsung'un 15 wattlık hızlı şarj adaptörü. Note 4'ten beri koyuyor bunu. Keşke daha hızlı olsaymış. Yani şu an Note 20'lerde falan koydular ama 25 watt, şu an 15 watt. Ben zaten kullanmayacağım hızlı şarjı. Pili öldürdüğünü düşünüyorum. Bunun testlerini de yapacağım zaten. Burada bir adet OTG var. Bu güzel bir şey. Burada hard disk falan takabiliyorsunuz veya kablo ile veri aktarabiliyorsunuz. Bunun içine koyması güzel. İşte ben alacaktım koymasa da. Burada bir adet benim çok merak ettiğim Samsung'un AGG kulaklığı çıkıyor. Bunu da daha sonra inceleyeceğim. Şimdi telefona bakacak olursak, hatta burada bir de kutunun üst tarafında bir tane daha kutu var. Evet, buradan kutuyu çıkarıyoruz. Kutuda da sim iğnesi ve kullanım kılavuzu falan filan var. Biz bunlara bakmıyoruz. Hemen telefona gelecek olursak şöyle, telefonumuzun rengi siyah. Arka tarafta 3 tane kameramız var. Bence güzel gözüküyor. Ön tarafta ekranın içinde 2 tane kamera var. Altta bir adet kulaklık girişi.
Bir adet Type-C girişi, hoparlör ve mikrofon var. Üst tarafta da sim kart ve hafıza kartı slotu ve bir adet mikrofon var. Keşke kızılötesi de koysaymış Samsung. Bir şey kaybetmezmiş. Neyse. Burada bir adet Bixby tuşu var. Türkçe desteği hala yok. 2 yıl önce gelecektiler, gelmedi ama buna bir uygulama atarak kullanabiliyoruz. Ve ses artırıp kısma tuşu var. Burada biraz güç tuşu var ama güç tuşu biraz yukarıda olmuş. Yani benim elim yetişiyor. Bir cihazı başlayalım isterseniz. Evet. Cihazımız açılıyor. Bir açılsın. Ben bunu daha sonra incelemesini çekeceğim arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyleri yoruma yazın. Şuna bak derseniz detaylıca ona da bakarım. Bu arada ekranda parmak izi bulunuyor. Ve bu film üstüne kendisi geliyor. Bunu kaldırmaya çalışmayın. Jelatin ekrandan fabrikayla uygulanmış geliyor. Cihaz açılsın. Bu arada ekran özelliklerinden bahsedeyim. 6.4 inç dinamik AMOLED ekranımız var, 2K. 4100 mAh pilimiz var. 8 GB RAM ve 128 GB hafızamız var. Cihazın özellikleri aşağı yukarı böyle. 4100 mAh'de pil var. Hızlı şarj 15 Watt. Stereo hoparlör var. IP68 var. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj da bulunuyor. Benim diyeceklerim şimdilik bunlar. İncelemesinde görüşmek üzere. Yani aklınıza takılan bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Şuna bak derseniz daha detaylıca bakarım. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.